Milletvekillerimizle beraber Afyonkarahisar Milletvekilimiz Hakan Şeref Olgun, ben, Genel Başkan Yardımcılarımız Alper Akdoğan, Cenk Özatıcı ve Afyon İl Teşkilatımızla beraber resmi törenlere yoğun bir şekilde katılım sağladık. Gurur duyduğumuz, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, istiklalimizin artık netleştiği, perçinlendiği büyük taarruzu en şuurlu şekilde idrak ettik. Resmi törenlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapmış olduğu gösteriler, özellikle pilotumuzun yapmış olduğu solo gösteri bizleri gururlandırdı. Kendisi gösterisini bitirdiğinde de pilot kabininden "Ne mutlu Türk'üm diyene" diyerek gösterisini sonlandırdı. 30 Ağustos Zafer Bayramı da yakın. Bugünden de onu da kutluyoruz. Tabii bütün bunları söylerken bir başka bizi üzen ve öfkelendiren Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu bir mesaj vardı biliyorsunuz. Bu mesajda da hepimizin artık zihnine kazınan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün içinde bulunduğu bu resim oynanarak içerisinden Mustafa Kemal Atatürk çıkarılarak servis edildi. Daha sonra tekrar değiştirildi ve tekrar yenilendi. Biz İYİ Parti olarak bu konuyla ilgili net bir açıklama yapıyoruz. Bu işin arkasında kim var? Bu işin sorumluları kimler? Bunu kim tezgahladı? Bunun bir an önce tespit edilip soruşturmanın tamamlanıp bu bilginin de kamuoyuyla paylaşılmasını istiyoruz. Zira Cumhuriyetimizin kurucusu, banisi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili hele de Emniyet Genel Müdürlüğü içerisinden hiçbir yetkilinin bu şekilde bir girişimde bulunması kabul edilemez, müsamaha gösterilemez. Atatürk'e yönelik saldırılar hiçbir dönem bu iktidar döneminde olduğu kadar maalesef yoğun olmamıştır. Ancak bütün bunların yanında çok net olarak ifade etmeliyim ki bu 23 yıllık AK Parti iktidarında da Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun yaptığı devrimlere, ona olan tutku, ona olan sevgi de gene çok daha fazla bir şekilde artmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ü bu milletin kalbinden, zihninden ne yaparsanız yapın silemeyeceksiniz. Attığınız her adım ona olan sevginin, onun Türkiye'ye getirdiklerinin çok daha fazla ve çok daha net bir şekilde idrak edilmesini sağlayacak. Bunu da buradan bir kez daha vurgulamış olalım.
Bu iktidar döneminde yine Cumhuriyet tarihinde hiçbir iktidarın yapmadığı bir tahribatla karşı karşıyayız. O da Cumhuriyet tarihinin ekonomiyi en fazla tahrip eden iktidarıyla karşı karşıya olduğumuz gerçeğidir. Biliyorsunuz uzun bir süredir kamu işçilerinin zam beklentisi vardı. Dün öyle bir sonuç açıklandı ki kabul edilemeyecek bir rakam verildi. Aradaki fark çok büyük. Zira yetkili sendika 2 yıl için %134 zam isterken dün açıklanan rakam %27 olarak gerçekleşti. Ve bu büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştır. Bunun içerisinde refah payı yoktur. Bu açıklanan rakamda geçmişteki kayıpları telafi edecek bir düzenleme de yoktur. Daha önce bizzat Cumhurbaşkanı'nın söz vermiş olduğu seyyanen zam, yani memur emeklisine verilmesi taahhüt edilen seyyanen zam ki 18.000 Türk lirasına çıkmış durumda şu anda memurlar için, bu verilen söz de yerine getirilmemiş ve emeklimize, memur emeklimize vaat edilen, taahhüt edilen bu seyyanen zam verilmemiştir. Bir büyük yalan daha bu şekilde ortaya çıkmıştır. Akademik zam olmamıştır. 3600 ek gösterge ve tüm ek göstergelerle ilgili herhangi bir açıklama, herhangi bir taahhütte yoktur. Herhangi bir neticede yoktur. Kira yardımı yine bu açıklanan paketin içerisinde yer almamıştır. Sözleşmeli personele sürekli vaat edilen kadro yine bu paket içerisinde yer almamıştır. Adeta bir büyük hayal kırıklığı olmuş da fare doğurmuştur. Tabii bunların bugün memurumuzun yaşamış olduğu bu büyük sıkıntının en büyük sebebi de geçmişe dayanıyor. Niye Cumhuriyet tarihinin ekonomiyi en fazla tahrip eden iktidarı diyorum? Kendileri bundan bir süre önce kendi hatalarını itiraf etmeye başladılar. Kur korumalı mevduatı artık kaldırdıklarını büyük bir müjdeyle ilan ettiler. KKM gelirken de gene bunu büyük bir coşkuyla anlatmışlardı. Bugün bizzat Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından artık finansal istikrarın daha güçlü olacağı, çünkü kur korumalı mevduat uygulamasının kaldırıldığını söyledi. Yani kendinden önceki dönemde iktidarın yapmış olduğu bu uygulamanın ne kadar yanlış olduğunu ve ne kadar büyük bir hata olduğunu Sayın Maliye Bakanı yapmış olduğu açıklamayla net olarak ifade etmiştir. Bu hatalı uygulamanın, bakın Vergi ve alınmayan stopajları dahil etmeden ortalama bir rakam söyleyeceğim. 60 milyar hatta 70-73 milyar dolarların civarında olduğu, ülkemizin, milletimizin üzerine büyük bir yük yüklediği bu yanlış uygulamanın getirdiği maliyetin çok büyük olduğu aşikardır. İktisatçılar zamanında bunu çok söylediler. Dediler ki bu yanlış bir uygulamadır, enflasyonu durduramaz. Bakın o zaman tarihte vereyim size. 15 Ağustos 2022 tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın söylemiş olduğu bir bu konuyla ilgili söz var. Diyor ki kur garantili milli paradan bahsediyoruz ama bunu hazmedemiyorlar. İktisatçıların bazıları sahiplerine yaranmak için programı kötülüyor. Tarih 15 Ağustos 2022. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın 19 Aralık 2021'deki başka bir beyanı, bir Müslüman olarak nas neyi gerektiriyorsa onu yapmaya devam ediyorum. 22 Kasım 2021. Bunlar mandacı iktisatçılar. Bakın bunlar AK Parti Genel Başkanı'nın sözleri. Yine AK Parti Genel Başkanı'nın bu sözlerini dün AK Parti'nin Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek adeta yalanladı ve dedi ki nihayet kurtulduk KKM'den ve artık finansal istikrarı daha güçlü bir şekilde sağlayacağız. Acaba Sayın Mehmet Şimşek sahibinin sesiyle mi konuşuyor? Acaba Mehmet Şimşek mandacı mı? Acaba Mehmet Şimşek bir Müslüman değil mi? NAS'a uymuyor mu? Bunu bu hükümetin cevaplaması lazım. Bunları niye anlatıyorum? Dün memurumuza verilen adeta sadaka niteliğindeki bu zammın ana sorumlusu da gene bu iktidardır. Bakın sizden af dilemesi lazım. Sizin sırtınıza yüklediği bu yükün tek sorumlusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. İşte yaptığı açıklamalar burada. Dün de yine kendi Maliye Bakanı'nın yapmış olduğu beyanda net ortada. Tabii bütün bunlar beraberinde neyi getirdi? Bütün bunlar beraberinde enflasyonu uçurdu. Faizi de beraberinde uçurdu. Faizi biz arttırmayacağız derken hem faizdeki kontrolü kaybettik hem de enflasyonda artık kontrol edilemez bir hale geldi. Neredeyse dünyanın enflasyonda en yüksek oranına sahip ülkesiyiz. İlk üç içerisindeyiz. İş adamı perişan, tekstilciler fabrikalarını taşıyor. Geçtiğimiz haftalarda büyük bir Tekstille meşgul şirketin yatırımlarının tamamını Mısır'a kaydıracağına dair de çok net bir bilgi var. Çok ciddi yatırımlar yaparak tekstilcilerimiz artık Türkiye'den vazgeçiyorlar. Bununla beraber icra iflas dosyaları 24 milyona ulaştı. Sadece bu sene Ocak'tan bu tarihe kadar olan icra iflas dosyalarındaki artış oranı çok çok fazla. İşçinin, çalışanın hali ortada. Dün açıklanan zamla da işte ekonominin yanlış uygulamalarının milletin sırtına, iş adamından işçiye kadar nasıl yük olduğunu biz çok net olarak görüyoruz. Eylül 2021'den Ağustos 2025'e kadar temel gıdada fiyatlar %1313 arttı. Yani daha anlaşılır bir dille ifade edeyim. 2021 Eylül ayında 100 liraya doldurduğunuz bir sepeti bugün ancak 1413 liraya dolduruyorsunuz. Yani %1313'lük artışı bir tarafa koyun. Bir de bugüne kadar memura, işçiye verilen zammı bir tarafa koyun. Milletin nasıl ezildiği, nasıl fakirliğe mahkum edildiği çok net ortada. Sayın Şimşek çıkıp net bir açıklama yapmalıdır. Bizim yaptığımız açıklamalarda 70 milyar dolarlara varan bu rakamın ödenmeyen stopajlar ve vergideki kayıplarla kur korumalı mevduatın bu ülkeye yükünün ne kadar olduğunu Sayın Maliye Bakanı açıklamalı ki biz de AK Parti Genel Başkanı'nın bu hatalı uygulamaları sonucunda milletin ödemek zorunda olduğu bedelin ne olduğunu net olarak görmüş olalım. Biz şunu istiyoruz. Enflasyonu doğru ölçün. Bir. İki, enflasyonla ilgili tahmininizi de doğru yapın. Üç, bu iki veriyi sağlıklı bir şekilde açıkladıktan ve çalıştıktan sonra memurumuza vermeniz gereken zammı da gerçeğe en yakın şekilde verin. Bu bir rezilliktir. Ne enflasyonu doğru ölçüyorsunuz, ne enflasyonla ilgili doğru bir tahminde bulunabiliyorsunuz. Dolayısıyla da memurumuza, çalışanımıza vermiş olduğunuz zam da gerçek dışı, hayal edilemeyecek kadar ufak, küçük oranlarda kalıyor. Ha sonradan ne yapıyorsunuz? Sonradan aradaki farkı biz kapatıyoruz diyorsunuz. Bunun hiçbir faydası yok. Refah kaybını önlemiyor. Aradan 5-6 ay geçtikten sonra zamanında ödemediğiniz, zamanında emeğinin karşılığını vermediğiniz memurumuza ödediğiniz farkın da hiçbir faydası yoktur. Enflasyonu doğru ölçeceksiniz, tahmininizi doğru yapacaksınız ve bu doğrultuda da doğru ve gerçekçi bir zam oranını vermek zorundasınız memurumuza. Bakın maliyet o kadar büyük ki Hani başka ülkelerle hep kıyaslıyorlar. Dünyada kriz var diyorlar. Dünyada enflasyon var diyorlar. Yine yalan söylüyorlar. Avrupa Birliği'nin OECD'ye üye ülkelerin ortalama enflasyon oranı ortada. Hepsi tek haneli. Biz halen bugün çok yüksek rakamlarla boğuşuyoruz. İki, gayri safi milli hasılanın, kişi başına düşen gayri safi milli hasılanın miktarı konusunda da OECD ülkeleri arasında listenin en sonundayız. Ve buradaki en büyük sebep de dünyanın en fazla vergi alan ülkesi olmasına rağmen, işte bakın ÖTV vergilerine, alınan gelir vergilerine, dünyanın en yüksek vergi oranına sahip ülkesi olmamıza rağmen en az vergi toplayan ülkesiyiz aynı zamanda. Zira Avrupa Birliği'nde toplanan verginin gayri safi milli hasılaya oranı %40 civarındayken bu oran Türkiye'de sadece %23. Yani oran olarak çok yukarılarda vergi alan ama vergi toplayamayan, kayıt dışı ekonomiyi engelleyemeyen bir ülke durumunda Türkiye. Onun için çok net olarak söylüyorum. Türkiye tarihinde görmediği bir fecaatle ve ekonomiyi tahrip eden, bugüne kadar hiç olmadığı kadar tahrip eden bir iktidarla karşı karşıyadır. Şimdi tabii bütün bu çarpıklığın, bütün bu yoksulluğun, halkın sırtındaki bu ekonomik yükün de beraberinde getirdiği başka sosyal problemlerimiz var bizim. Yapılan bir çalışma var. Onu sizle paylaşacağım. Ama önce şunu net olarak ifade edeyim. Ekonomideki bozukluk Türkiye'de evde oturan, başıboş bir genç erkek sorununu da beraberinde getiriyor. İşte az önce bahsettiğimiz, bakın, kur korumalı mevduatların faiz sebep, enflasyon sonuçtur gibi akıl dışı uygulamaların ülkede nasıl sosyal problem yarattığını da çok net olarak en acı şekilde görüyoruz. Hakan Çakırlarımızı kaybediyoruz. Ahmet Minguzilerimizi kaybediyoruz. Güpegündüz gün ortasında bu evlatlarımızı yitiriyoruz. Anne babalar çocuklarını artık en yakındaki markete bile göndermekte sıkıntı çekiyor, ürküyor, endişe ediyorlar. Çünkü çeteleşme çok ciddi oranda artmış durumda. Yani bu ekonomik sıkıntıların, yoksulluğun getirdiği problemler beraberinde de bu başıboşluğu getiriyor. Şöyle bir rakam paylaşayım. 18 milyon genç var Türkiye'de 15 ila 29 yaş arasında. Ve bunların 5 milyon kadarı kayıt dışı. Yani ne bir yerde çalışıyorlar ne de bir eğitim kurumuna kayıtlılar. Ya bunları ev genci olarak da nitelendirebilirsiniz. 15-29 Yaş aralığında %31'dir bu rakam. Ki Avrupa Birliği'nde bu rakam %17'ler civarındadır. Yani neredeyse iki katı. Hiçbir işle uğraşmayan, hiçbir eğitim kurumunda da yer almayan 15-29 yaş aralığında toplam 5 milyon gencimiz, yani %31. Yani her 3 gençten biri başıboş ve evde oturuyor. Bunun üstüne ekonomik yoksulluğu, bunun üstüne bütün bu sıkıntıları getirdiğiniz zaman işte beraberinde de çeteleşme başlıyor ve hepimiz güvenlik konusunda büyük bir endişe duyuyoruz. Bilgisayar oyunları ve bununla beraber bu boşluk, bu çeteleşmeyi de ciddi miktarda arttırıyor ve arttırmakta. Güvensizlik her anlamda sıkıntı ve endişe yaratıyor. Bakın, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu çetelerden biriyle ilgili hazırlamış olduğu iddianame var. Cumhuriyet Savcılığı'nın hazırlamış olduğu iddianameden okuyorum size. Diyor ki iddianamede bu çeteleşmenin sebebi olarak maddi değerlere duyulan iştahın orantısız ölçüde arttığı, yasa dışı servet edinmek için fırsat oluştuğu bir ortamdayız. Yozlaşmanın arttığı toplumlarda bu çok daha fazla ilerler. Bu savcılığın yapmış olduğu, hazırlamış olduğu iddianame içerisindeki ifadeler. Yani orantısız ölçüde bu yozlaşmanın arttığı ve maddi değerlere duyulan bu özlemin arttığı bir ortamda kontrolde olmayınca ve çalışarak bir yerlere varamayacağını da gördüğü zaman bu çeteleşme de beraberinde yoğun şekilde artıyor ve adeta yasa dışı servet edinmek için de bir ortam oluşmuş oluyor. Tabi beraberinde infaz yasalarımız, bununla beraber sürekli yapılan düzenlemeler, cezaevlerinin adeta bir suç üreten yerler haline gelmesi ki cezaevinden çıkan mahkumların neredeyse %45-50'si tekrar suç işliyor. Yani rehabilite edilemiyor bu mahkumlar. Bütün bunlar da beraberinde Türkiye'de güvensiz bir ortam oluşturuyor. Bakın, güvensizliğin olduğu bir yerde kalkınma olmaz. Güvensizliğin olduğu bir yerde hukuk olmaz. Herkes kendi hukukunu yaratmaya çalışır. Güven birçok sıkıntının başlangıcıdır ve maalesef Cumhur İttifakı iktidarının olduğu bu dönemde güven artık Türkiye'de ekonomiyle beraber, eğitimle beraber, hukukla beraber güven de ciddi şekilde kaybolmakta ve milletimiz bu konuda da büyük bir sıkıntı yaşamaktadır ve çok ciddi bir muzdariplik içerisindedir. Siyaset kurumunun ve yargının yozlaşmışlığının bedelini bu millet en acı ve en trajik şekilde ödemektedir. Ben bir kez daha hayatını kaybeden bu gençlerimize, acılı ailelerine Allah'tan rahmet diliyorum. Suçluların en ağır şekilde cezalandırılması, bu konuda öncelikle yakınlarının ve sonra da kamuoyunun devletin bana arzu ettiğim güvenli ortamı sağlar duygusunu yaratacak düzenlemelerin yapılmasını buradan bir kez daha söylüyoruz ve bunun da ancak bir iktidar değişikliğiyle mümkün olacağını da net olarak biliyoruz. Bu iktidarla artık ne ülkedeki huzur ve istikrar ortamı, ne ekonomiyle ilgili arzu ettiğimiz düzenlemeler sağlanamayacaktır. Bir an önce Türkiye'nin acilen her geçen gün Türkiye'ye biraz daha fazla kaybettiren bu iktidardan kurtulması gerekmektedir. Türkiye'de artık bu son dönemde bir moda var. Ülkede bölücülük isteyenler, ülkede birlik beraberliği sürekli tahrip edenler, çok net olarak ırkçılık yapanlar, her konuda başkalarını huzursuzluk çıkartmakla, birlik beraberliği bozmakla ve ırkçılık yapmakla çok trajik, komik bir şekilde itham etmeye başladılar. Çok yakın bir zamanda bunun bir örneğini gördük. Türkiye'nin yetiştirdiği, hepimizin saygı duyduğu, çok kıymetli bir değer olan İlber Ortaylı hocamız bir açıklama yaptı. Ve açıklamasının temeli de aslında tamamen su problemiyle ilgili. Yani önümüzdeki dönemde çevresel sıkıntıların tarımı nasıl etkileyeceği, su savaşlarının petrol savaşlarından daha önemli hale geleceği gerçeğinden yola çıkarak bir takım önerilerde bulundu. Ve bu öneriler içerisinde de özellikle Fırat ve Dicle Havzası'ndaki boş köylerin doldurulması, buraların daha aktif kullanılması konusunda önerisi oldu. Bu bağlamda da Uygur ve Kırgız çiftçilerin Türkiye'ye de getirilebileceğini, hayvancılık ve tarım faaliyetlerine de katkıda bulunabileceklerinden bahsetti. Sonra ne gördük? İşte sonra size az önce söylediğim gerçekle karşılaştık.
Hakikaten ırkçılık yapan, gerçekten bölücülük yapan bir takım mihraklar ağza alınmayacak şekilde İlber Hoca'ya yüklendiler. Konu bir kişi veya şahıs özelinde bir konu değildir. Bakın, eleştirenler, ağır hakarette bulunanlar kimler? Bunlar mesela Mahmur kampından Türkiye'ye geri dönüşlerin bireysel değil, kolektif yapılması gerektiğini savunanlar. Bu cümlelerden rahatsız olanlar 1988 ve 91'de İran kuzeyinden Türkiye'ye gelen peşmergelerin Türkiye'ye gelmesi için en büyük çabayı gösterenler. Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar 75 tane Ahıska Türk'ü Türkiye'ye gelecek diye ortalığı ayağa kaldıranlar. Bunlar aynı zamanda kim biliyor musunuz? Suriye'den geçici koruma kapsamında gelen göçmenlerle, sığınmacılarla ilgili tek cümle kurmayanlar ve bu konuda en liberal görüşleri savunanlar. Şimdi siz belli bir zümrenin gelmesine ses çıkarmayıp, belli bir grubun gelmesi söz konusu olunca bunu ifade edenleri ırkçılık, bölücülükle suçluyorsanız bu tam koca bir aldatmacadır, büyük bir yalandır. Asıl ırkçılık sizin yaptığınızdır, asıl bölücülük sizlerin yaptığıdır. Bu ülke sınırları içerisinde, biz paçavra deyince kızıyorlar. Bu ülke sınırları içerisinde bir başka özerk bölgenin bayrağıyla miting yapanlar, tek bir Türk bayrağı o mitingde bulundurmayanlar burada bu konularda söz söyleme hakkına, hele de ırkçılıkla bu beyanları suçlama hakkına sahip değiller. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ermeni soykırımından bahsedenler, Talat Paşa'yı soykırımcı olarak niteleyenler bu konuda söz söyleme cüretinde bulunamazlar. Az önce de ifade ettim. Mamur kampından bireysel Türkiye'ye geri dönüşleri hatalı ve sakıncalı bulanlar, bizden talimat bekleyin, kolektif şekilde geleceksiniz ve nerelere yerleşeceğinizi biz söyleyeceğiz diye göç mühendisliği yapanlar, İlber Ortaylı'nın bu sözleriyle ilgili ortalığı ayağa kaldırırlarsa samimiyetleriyle ilgili hiçbir hissiyat ve güvence veremeyeceklerdir. Türkiye Bölünmez bir bütündür. Türkiye bir ulus devlettir. Bu milletin adı da bellidir. Bu milletin adı Türk milletidir. Devletin adı Türk devletidir. Ortak bir kimliğimiz vardır. Bu bir ırki kavram değildir. İşte bununla oynamaya kalkanlar, bununla ilgili şuursuzca beyanlarda bulunanlar asıl bölücüler, asıl ırkçılık yapanlar ve bu ülkedeki bu bizi çimento gibi birbirimize bağlayan değerlerle uğraşanlar, asıl zarar verenler bunlardır diyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, sorusu olan yoksa bitirebiliriz. Peki, teşekkürler.